Plaketim gözükmüyor. Herkese tekrardan selam. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre Ay. Bugün günlerden bir Temmuz ve saatlerimiz dokuzu yirmi geçiyor. Şöyle size de göstereyim. Normalde ben bugün video açmayacaktım. Zaten saat bayağı geç oldu. Fakat e, hedeflediğim bir ders çalışma saati vardı ve daha onu tamamlamadım ve modum da düştü bir anda. Ama nedense video çekerken yine bir enerji geliyor insana. Yani <laughs> benim öyle oluyor. O yüzden dedim ki yine e, bu çalışmamı da hep birlikte devam ettirelim. Şu an size kronometremi göstereyim. beş saat işte on dört dakika ben e, çalıştım bugün sabah. Çok karanlık duruyor. Neyse, görmüşsünüzdür. Ve ben bunu bugün hani bir yedi saate tamamlamak istiyorum. En azından bir hani yedi saat olsun bugün diye bir hedeflemiştim kafamda. O yüzden bugün birlikte bu ders çalışmamın devamını getireceğiz. Yani anlayacağınız üzere bugün tekrardan birlikte çalışacağız. Bu da Y K S ders çalışma vlog part iki videosu arkadaşlar. Geçen videom çok izlendi. O yüzden çok teşekkür ederim. Ya şu an böyle modum bir anda düştü. Şeyden değil hani böyle ders çalışmaktan modum düşmedi de nedense bir düşesi geldi hani. Öyle oluyor bazen, size de oluyordur yani dönem dönem bazen canınızın sıkkın olduğu zamanlar oluyor ya. Hiçbir şeyle ilgisi yok bu arada. Hiç, sadece kendi kendimin bugün morali yok yani. Neyse, moralimiz yok diye ders çalışmayacağız değil yani. Bana iki gün önce bir kargo geldi. İçerisinden bu kitaplar çıktı, biraz size göstereyim. Bugün de zaten bu kaynaklardan kullandım ben. İçerisinde kırk dokuz günde Rüştü Hoca'nın hazırladığı Türkçe kampı. Yine Rehber Matematik'in hazırladığı kırk dokuz günde T Y T Matematik kampı ve bir de kırk dokuz günde Geometri kamp kitapları var. Bunlar Rüştü Hoca'nın ve Rehber Matematik'in kanalında kamp video ile birlikte paralel ilerliyor. Ve bir Temmuz'da yani bugün başladılar. Ben de hemen Rüştü Hoca'nın kampına katıldım mesela bugün. Bu normal soru bankası gün gün ilerliyor. İşte kırk dokuz günde bitirebileceğimiz bir kitap. Bu ise video ders notları. Açıkçası bu kitabı çok ince zaten kendinize şımartmak için alabilirsiniz. Çünkü içi o kadar güzel ki. Şuna bakar mısınız? Aşırı bir motivasyon veriyor insana. Ben bugün işte bundan birinci günü tamamladım. Hatta şöyle size göstereyim. Ufak notlar aldım üstüne. Sonrasında birinci günün yine kamp sorularını çözmüştüm. Ben geçen sene Rehber Matematik bu kitabını kullanmıştım. Hatta neredeyse bitirdim denilebilir. Bu kitaplar arkadaşlar mesela geçen videomda sıfırdan başlayanlar için bir kitap önermiştim. Bu kitaplar ise ee, yani bunu sıfırdan başlıyorsanız kullanabilirsiniz. Fakat bu kitap matematik temeliniz varsa başlayın. Çünkü sıfırsanız direkt bu kampla başlarsanız zorlanabilirsiniz. Şöyle mesela karışım problemlerinden gösterebilirim. Ben dediğim gibi geçen sene kampını kullanmıştım. Fakat bu sene gösterdiğim bütün kitaplar güncellendi. Yani iki bin yirmi beş basım olarak isterseniz satın alabilirsiniz.
Bana çok soruyorsunuz Ece T Y T kaynak önerileri falan. Ya ben sadece bir video başlığı altında böyle bütün kaynakları önermek istemiyorum. Çünkü bence öyle, bilmiyorum, bana sıkıcı geliyor. Ama böyle videolarımda işte kendi kullandığım kitapları falan gösteriyorum ya size. Hani böylece zaten önermiş oluyorum. Şimdi gelin ne yapacağız? Ona gelelim. Bugün ne yapacağız artık bu saatten sonra Ece neden yedi saat istiyor? Yani ne yaparak tamamlamak istiyor? Ha bu arada geometri kitabını göstermedim sanırım. Geometri kitabının da içerisi bu şekilde. Bu hem video ders kitabı hem de e, soru kitabı. Yani geometrinizi bayağı geliştirebilirsiniz. Ben size yine böyle ara ara T Y T kaynak önerileri vesaire yapacağım. E, A Y T de yaparız. Takipte kalın. Ben geometri çözüyordum. Dün çözdüm ve yarım kalan iki testim kalmıştı. Aynen iki testim kalmış. Zor testlere geçince dedim biraz hani yarım bırakayım. Bir anda sıkmak istemiyorum kendimi. E, dün bayağı soru çözmüşüm geometriden. Böyle matematikten yapacaklarım var. Onun dışında yine başka yapacaklarım da var. Neyse çok konuştum. O zaman gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Ben şimdi geometri çalışmamı tamamladım. Geometriden zaten bu kadar yapmak istiyordum. İstediğim yere de geldim. Böyle işte sizlere bahsettiğim gibi iki test çözdüm. Bu iki testin içerisindeki soruları çok beğendim. Ö S Y M tarzı sorular falan da vardı. Hoşuma gitti. Şimdi ise tekrardan e, bir soru çözeceğim ama bu sefer matematik kadar e, çok uzun olmaz <laughs> diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoda tarif gelme diye bir sonraki videoda buradan artık söz olsun <laughs> tarif videosu. Sözü de yerine getiremezsem olmaz şimdi ama. Olmasın mı söz? Tam onu boş ver şimdi. Neyse şimdi gelin biraz daha ders çalışalım.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Missing someone.
Bir de arkadaşlar size söylemeyi unutmam. Ben Rüştü Hoca'nın kampının birinci gününden e, yap, yanlış yaptığım soru vardı. Onun çözümünü dinleyecektim işte. Hatta iki soru falan vardı herhalde. Onların çözümünü izleyeceğim. Biraz onu yaparım. Ondan sonrasında biraz daha karışık test çözebilirim. Hadi gelin onları yapalım. Umarım kronometrem zaten hedefine ulaşmış durumda. Güzel bir video oldu bence. Yani birlikte bu şekilde de çalıştık böyle günün yarısında. Belki akşam çalışması videosu da olabilir. Yani sonuçta hani videoya geç başladık ya, akşam çalışması vlog gibi de düşünebilirsiniz. Benim çalışmam bitti. Bugünkü vlogu yarıdan başlattım. Ama gayet de çalıştım. Hiçbir yarım vlog gibi değildi yani. Umarım videom çok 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 hoşunuza gitmiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basarsanız, çok şartlı konuşuyor gibi oldu yaparsanız ederseniz. Yani beğeniyorsanız basabilirsiniz, istiyorsanız abone olabilirsiniz. Tabii ki de bunlar beni mutlu eden şeyler olur. Benim hani siz videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuz zaman ben yaptığım şeyin karşılığını aldığını hissediyorum ve bu motiveyle daha fazla video çekiyorum. Bu gerçekten doğru. Sürekli böyle olmuştur. O yüzden eğer beğendiyseniz videomu like atıp abone olabilirsiniz. Instagram hesabım burada. Oradan beni takip edebilirsiniz. Orada Instagram hesabımda daha çok aktifim. YouTube'a mesela haftada bir video yüklüyorum ama oraya mesela günlük story atıyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.